Kendimi bildim bileli ben sana emanetim. Varlığına duacıyım, yokluğunda karamsarım. Gecenin bir vakti gözlerine hep dalarım. Sen de seviyorsun sanıp da hep kendimi avuturum. Sıkıldım sensizliğe mahkum gibi yaşamaktan. Gelirsin umuduyla şarkılara yazmaktan. Bir boşlukta kalmış gibi hissediyorum kendimi. Bunaldım, sen de yoksun, kime sarılayım ki? Gökyüzüne yazdım seni belki görürsün diye. Hep yanımda olunca sen alışamadım sensizliğe. Bensiz nasıl mutlu musun? Gözlerinin içi gülüyor. Anladım ki mutlusun. Boş ver be esmer melek, ben bugün de sarhoşum. Ben sana değil aslında senin derdine aşığım. Seni kendim gibi sandım, anladım yanılmışım. Sen Robin Hood musun? Herkesi sevgi dağıttın. Dağıttığın sevgi neden bana rastlamadı? Sen yorgunluk kahvemsin, ben içtikçe rahatladım. Seni çok sevdim dedim de sen de beni anlamadın. Ben biraz dik başlıyım, birazcık da öfkeli. Silip atıyorum canımı sıkan herkesi. Benim gözüm kararırsa inan tanımam kimseyi. Boş lafla doyurmam ki kimseyi. İcraatimi sergilerim, beni bilen bilir. Emeklerime saygı duyan herkes gönlümde baş tacı edilir. Emeklerime saygı duyan herkes gönlümde baş tacı edilir. Derdim ne şan şöhret, inan ne de tanınmak. Tek derdim kalbimde yatana sesimi duyurmak. Sözlerimde anlam var, istemiyorum patlamak. Geçerli cevap oldu bence, aşk parçası yapıyorum. Rahatsızsan dinleme, herkes kendince iyidir, başka cevap bekleme. Bana rap değil diyorsan o zaman beni kötüleme. Adımı duyduğuna göre şarkılarım ezberimde. Çok prim verdim sana, haydi şimdi ikile. Adıma laf yapan kaşar, klavyeden ötme. Realde karşına çıksam dersin lütfen sikme.